ayına, özür dilerim. En önemli ürünümüz burada. Double Lash Extend adını verdiğimiz yeni maskaramız. Bunu anlat anlat bitiremeyeceğim birazdan ama zaten siz birinin anlatmasından değil, denediğinizde anlayacaksınız farkı. Şimdi genel olarak bir bakış atalım yeni ürünlerimize. Eylül ayı toplantımızda da bunları çok daha detaylı, daha piyasa fiyatlarına değinerek de bakacağız ama genel ben bir bahsedeceğim size. Şimdi bu çift taraflı bir maskara değil, evet. Yani ayrı başlıklar çıkmıyor ama bir ve ikinci adımları var. Birinci adımda çok yoğun hacim sağlıyorsunuz kirpiklerinizde. Ve inanın bugüne kadar kullandığımız en iyi maskara diyebiliriz. Biz önceden denediğimiz için bunu söylüyoruz size. Asla abartı yok. Üzerine hacim verdikten sonra, yani kirpiklerinizi kalınlaştırdıktan sonra bir de böyle hafif yapıştı vesaire o görünümü sevmeyenler için de yine ikinci aşamayı açıyorsunuz. İkinci aşamanın üzerinde length yazıyor, yani uzunluk demek. Onu açtığınızda da sıyırıcısı ürünü alıyor ve size gerçekten iyi sıyrılmış bir fırça veriyor. Tek tek ayrılan uzun kirpikler için de bu başlığını kullanıyorsunuz. Formülü gerçekten çok iyi bir formül. Asla yapışma, kirpikleri birbirine topaklandırma vesaire yapmayan bir formül. Çok kolay kullanımlı, gerçekten iyi akan kirpik üzerinde iyi kayan bir formüle sahip. Silikon fırça. Silikon fırçalarda bazen hani hacim beklentisi düşük olabilir ama bu fırça için geçerli değil. Bu fırça gerçekten istisna bir fırça. Buna değineceğim. Birbirine yapışmasını engeller dedim. Daha uzun gösteriyor kirpikleri ve maksimum hacim sağlıyor. Bayılacaksınız bu maskaramıza. Uzun zamandır biz maskara lansmanı da yapmıyorduk. Bunun için özel tanıtımlarımız olacak, influencer işbirliklerimiz olacak, videolarımız olacak, göreceksiniz. Çok farklı bir iletişim, yani pazarlama iletişimi de yapacağız bunun üzerinde. Yani bu maskarayı duymayan kalmayacak. Peki, bu kadar güzel bir maskaraya kaç TL'ye sahip oluyorsunuz? Katalog fiyatı olarak 26,99. Yani şu an en düşük seviyede satış yapan Maybelline bile 40-45 lira, hatta 50 lira.